Merhaba arkadaşlar, ben Kalimba Evcan. League of Maps'in üçüncü bölümüyle de karşınızdayız. Bir dakika. Heh. Bu bölümde Look After, After'ın After After her neyse şeyin map'ini tanıtacağız. Tanıtacağız derken puan vereceğiz, oylayacağız. Şimdi map'in yapımcısı Look şey After. Ha tamam. Bu ne, başlangıç ayarları şimdi. Kurallar: blok kırmak yasak galiba. Game mode yasak. Eşya ve benzeri şey almak yasak. Bu ne? Tamam, bunu bakarız. Not: akşam olunca yeniden gündüz yapın, yağmur yağınca kodunu yazın. Kodu bilmeyenler kod budur. Tamam. Saat sabah yap. Barışçıl oyunu, game mode sıfır. Tamam. İlk parkurdan başlayalım. Çok kolay, başla. Dakika bir gol bir daha ya. Heh. Heh. Allah, düştüm zannettim. Hop. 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 Tamam. Bu kadar mıydı? Parkur tamam. Abi çok kısa ya. Şalteri bulmaca. Şalteri, şalteri bul, kapıyı aç. Bence şu taraflardadır Allah. Niye yere koysun? Lan aç. Ha, bu açılmıyor, bir dakika. Trolledi resmen. Dur ya, şuradakilere de bakalım. Belki buraya koymuş. Gerçi buraya konmaz pek sanmıyorum ama. Burada yok. Burada da yok. Burada da yok. Burada da yok. Burada da yok. Lan nerede? Allah Allah. Nerede? Dur bir. Sırayla. Bunda değil. Bunda değil. Bu açılmıyor. Değil. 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 Bunda da değil. Bunda da değil. Bunda da değil. Açılmıyor. Bunda değil. Bunda değil. Bunda değil. Açılmıyor. Bunda değil. Bunda değil. Bunda da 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 değil. E nerede? Bunda hiç değil. Bunda da değil. Bunda da değil. Bunda da değil. Bunda da değil. Bunda bunda da yok. Abi ne yapıyor? Trollüyor falan mı? Şalter yok ki. Gözünüzden bir şey mi kaçtı? Ya bak, bunda burada yok. Kırıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın ama. Acaba şunda falan mı ya? Buna koy, bence bunlara koydu ya. Ben arkadaşlar şey için kırıyorum. Bunda... Allah Allah. Bunu ben mi görmüyorum lan? Şunu lan, yanlışı kırdım. Şunu bir kır. Bence bunlara koydu abi. Yok. Hadi ya.
Abi nerede bu ya? Bir dakika, şuna, şunlara da bakalım iyice. Gözümüzden bir şey mi kaçırdık abi? Şunda değil. Abi bak. Olmayanı kıracağım tamam mı arkadaşlar? Kusura bakmayın ama. Dur, bunda, bunda da değil. Tamam. Bunda da değil. Şunları da kır. Bir dakika, bunda da değil. Bunda da değil. Şurayı hep kırayım ben. Kırdım. Aa. Ha şey lan, şu ışık taşının tozu. Abi nerede bu ya? Şuna baktık mı? Baktık, baktık, baktık. Allah, kırıyorum. Bak şurada bir yerdedir ya. Aha. Bir dakika. Bakın şurada chest var ama onda da değil işte. Sorun var. Durun şunun altına. Ee, yok yok. Aha, bunun altında da chest var. Tabii ya. Oğlum map'i mahvet. Neyse kusura bakmayın ama. Heh. Başlangıca git. Bak bu güzeldi işte. Labirent. Abi. Böyle de olmaz ki labirent. Oha, direkt bura kapalı lan. Şuradan gidelim. Heh, başladık. Ben böyle gideceğim abi. Şu an kafama göre bir şeyler yapıyorum ama. Aa! Orada taş var. O taşa gidelim. Hmm. Neyse bu taraflarda değil. Abi a a lan. Aha, hangisi? Bu. Bu. Bunu mu açacağız? Ha, dur bakayım. Aha bu. Bunları niye basıyorum? Gerçi bunu bize oku. Za hiçbir değildi ama anladıysan helal olsun. Armaya devam et, çok yakınlarda.
Abi çok yakınlardaysa bura. İşte ya işte. Neyse şimdi soru. Ee, map'in yapımcısı kim? Bu. Creeper ne yaratıldı? Bu. Tamam. Hangisi katman kayası? Evet, bu kadardı. Şimdi kısa adventure. Tamam, gidelim bakalım. Ne haber? Şunu bırak, şunları al. Şimdi çok geç olmuş oluyor. Yardım eder misin? Kayboldum adam. Ederim ama üç tane diamond bul ve kazma yap. Sonra kır, sonra obsidyenleri kır kurtulsun. Tamam. Hop, bir tane buldum bile. Taşı niye kırdım? Neyse. Aha, diğeri. Tamam, bunu da yaptık. Çok basitti. Neyse. Hemen kazma. Tamam, kazma yaptık. Obsidyenleri kırıyoruz şimdi. Bu arada arkadaşlar bu maplerin linkini şeyde altta vereceğim. Açıklama kısmında sadece birinci bölümünkini vermeyeceğim. Vermeyeceğim değil, veremeyeceğim. Bunu kaybettim. Hadi kır. Ya abi direkt bas ya. Hah, tamam. Şimdi bitti mi? Kısa adventure. Ha, tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu değerlendirmeye geldik. Abi bence bu bilmiyorum çok kısaydı ya. Cidden çok kısaydı. Yani düşünceler falan güzel de parkur mesela çok kısa. Bundan e, kaç puan? Bundan bir puan kırdım abi. Şalteri bulmaca. Bu güzeldi. Bundan kırmıyorum. Labirent. Bu da güzeldi. Soru. Sorular çok kısaydı. Ben soruları seviyorum ama çok kısa. Bundan iki puan. Kaldı üç, yedi puan. Kısa adventure bu çok kolaydı abi. Biraz zor olsun. Ben ondan da iki puan kırıyorum. beş oluyor arkadaşlar. Yani beş ne oluyor? Silver oluyor. Başka kıracağım bir şey bir bakayım, hatırlamıyorum. Oha. Başka kıracağım bir şey var mı? Parkurdan kırdık. Buraları da biz kırdık. Evet. Ee, hmm, bir dakika. Acaba yanlış cevap verdim, oraya mı ışınladı? Bir bakayım hemen. Ee, map'in yapımcısı Luke Knight. Ha, aynen. Tamam, bu güzelmiş. Parkur çok kısa dedik. Ee, diğer yerlerden puan kırmıyoruz. Burada güzel. Yani burada küçük olmuş baya. Ama neyse. Yani bu map'te silver hak etti arkadaşlar. üç tane arka arkaya silver verdik. Hiç şu ana kadar diamond olmadı lan. Copper olmadı. Altın olmadı. Neyse. Puanlamayı söyleyeyim arkadaşlar. birden üçe kadar copper. dörtten yediye kadar silver. sekiz dokuz gold. onda diamond oluyor. Öyle yani.
Neyse. Şimdi sona geldik bir dakika lan. Neyse kırdık. Kıralım lan biraz. Neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.